Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Yağız var. E, en iyi kankam Yağız var. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet, şimdi evet başlayalım.
Oyuna başlıyoruz.
Ah.
Kaç kilo alacağız sence? Senin tahminini söyle.
Ben beş kilo alacağım.
Ben bir üç dört kilo alırım. Arkadaşlar arka, sen kaç şeyin var? Kaç kaç seviyesin sen?
Ben on altı.
Ben yirmi dokuz arkadaşlar.
Ya nerede ne örtüsün ya? On.
Vallahi yirmi dokuz.
On.
Arkadaşlar otuz olmama çok az kaldı. Arkadaşlar. Arkadaşlar abartıyor abartıyor dedim az önce. Şimdi göstereceğim bir tane bir şey diyeceğim ama arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ama yatsana ya. Beni de engelliyorsun hep.
Arkadaşlar ben arkadaşlar ben şeyim. Kırmızı üstlüyüm arkadaşlar ben.
Beyaz üstün ne kırmızı.
Ay beyaz üstlüyüm. Bekle birlikte gidelim.
Hı?
Dur lan.
Neredesin ha?
Arkadaşlar beni göster.
Allah burada.
Arkadaşlar ben buyum işte, nefesim. Gel yanıma. Yanıma.
Sıkıyorlar, sıkıyorlar.
Adam geliyor. Gördüm.
Şöyle.
Oğlum ne için geliyor ya? Ah! Adam geldi.
Nerede, nerede, nerede? Orada.
Öldü mü?
Öldüremedim. Sen öldür. Of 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 dur on tane.
Öldüremedim.
Canı gidiyor bayağı. Of çıkıyor ya çok zor. Nerede öldürdüm? Oğlum hep kaçıyor ya.
Lan.
Aa nerede sıkıyor? Aa. Oy iki tane. İki tanesini de aldım.
Vallahi ben bana karşı attı. Gördün mü? Ne kadar kasecisin oğlum sen.
Gö
Arkadaşlar kasecinin önde gideni.
ben bilmiyordum ki iki tanesini. Can.
Arkadaşlar çok kaseci.
Arkadaşlar yorum, yorumlarda yazın arkadaşlar.
Al.
Yorumlarda yazın.
Aa, sinirlendirmeyin lan beni. Aa, öldüm ben.
Ar
Dört, aa, öldürdüm lan. Çok az canım var bak. Arkadaşlar on üç canlan adamı öldürdüm.
arkadaşlar K K D S C miyim yorum?
Ay, K S C arkadaşlar bak iki kilimi de aldı arkadaşlar.
Ya değilim. Ya.
Ay, dört doksan aldı.
Ben şunu aldım.
Arkadaşlar YouTuber'ınız Mustafa çok kasıcı arkadaşlar.
Lan bir like atın be lan.
<laughs> Arkadaşlar like atın. on beş like gelirse bunun serisini yine açacağız arkadaşlar.
on beş like gelmez lan.
Gelir lan belki.
Boş işte oğlum. Dedim işte. Gelirse yeni bölümü gelir arkadaşlar yani. on altı takipçiyiz. on beş takip on beş kişi artarsa otomatik geliyor zaten. on altı artarsa gelir.
Zaten bunu editle, editlemesi zaten yirmi dakika sürüyor arkadaşlar.
Arkadaşlar evet. Yani o kadar uğraşıyoruz. Like atar mısınız yani?
Sen uğraşıyor musun lan?
Oğlum adamlar iki kişi.
Hı? Nerede? Nerede? Nerede lan?
Beni öldürdü lan biri. Yanımdaymış adam Uzi'yle beni öldürdü.
Neredesin şu an? Öldün.
Ha? Arkadaşlar bu nasıl bir oyun ya? Şurada şurada şuradan geliyor bak. Uzi'yle beni aldı.
Hmm.
Arkamdan sıkıyor, ben diyorum nereden bana hasar geliyor?
Dur eve girdiler. Eve girdiler. Bir bak bana.
Bir kişi kaldı, o da kız ya. Üçünüz de alabilir belki. Çok güçlü.
Bu mu?
Ha bak o kız. Uzi var elinde.
Kazandık lan, ne oldu?
Bak kızı öldürdüler.
Belki ki alanı öldü, bilmiyoruz.
Aa! Ne aldın sen?
Ha, pompalı aldım.
Arkadaşlar yazın kim kasıcı arkadaşlar. Bir kez bile kase atmadım. Kendi kilimi aldım. Bir tane kendi kilim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada o üç yüz bin abone olursak arkadaşlar <laughs> oluruz belki.
Hayır ya.
üç yüz bin abone olursak hepiniz ay üç kişiye iPhone on bir Pro Max <laughs> vereceğiz. Yemin ederim ederim.
Ay! Gene beni canlandı. Vallahi oradayım. Gel gel içeriye gir.
Lan oğlum ben iç, içeride misin?
İçerideyim. İçeriye gir. Gir gir gir. Tamam. Hadi. Oy adam bana headshot attı ya.
Oğlum şey. Adam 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 bizim adamları seviyorlar.
Gördün mü? Gördüm, adam gördüm.
Oh, adam gördüm.
Al adamı.
Alamam. Oo, ikimiz bayıldık kanka. Ben alsana. O arkamda.
Abi arkamda. Oy oy adamı sabahtan beri sıkıyorum ya.
İki kişiler, iki kişiler.
Hem iki adamı sabahtan beri sıkıyorum ölmüyor ya.
İki, bizde de iki iki.
Ben hem sen sıktın ya adamı, sabahtan beri adamı dırrrr diye tarıyorum ölmüyor.
Adam a, oradalar bak.
Taramalı var ya bir de. Tamam post tarıyor ya. O kadar hızlı tarıyorum ki adam ölmüyor.
Arkanda.
Ha arkanda şey arkanda arkamda diyorsun. Ya orada.
Tek kaldı.
No. Doğru.
Oğlum ya. <sighs>
Arkadaşlar şu anda iki bir yani. Arkadaşımız çok bot oynuyor arkadaşlar ya.
Hangi kim?
Sen.
Yo sensin bot.
Arkadaş şaka yaptım da ikimiz de iyi oynuyoruz. Öbürleri bot arkadaşlar, hemen ölüyorlar ya.
Aynen de. Bak şöyle bak. Adam arkasında tamam mı? Adam önüne sıkıyor yani.
Kim?
Hani bir, bir tane erkek var ya.
He arkadaşlar biz az önce oyuna girdik, onu davet ettik arkadaşlar. Şu anda da yanımızda davetli az önce arkadaşlar. Şaka arkadaşlar da ama az önce bizimle de girdik arkadaşlar.
Aynen.
Adama baktık, adam önünde adam var, yere sıkıyor, arkasına sıkıyor.
Adam var.
İki tane
Of. Ne oyununa bir şey mi oldu?
adamlara bak oğlum, burada iki tane adam var.
Aa, ne?
Ben yaptım. Gel beni canlandır. Gel.
Nasıl canlandırayım lan?
Oy bizi sıkıştırdılar orada. Oğlum gitme gitme, öleceksin. Çok kötü tarıyorlar adamlar. Öldür lan onu, adamsın.
Öldürdüm. Adam böyle işte geliyor.
Özel harekat.
Özel harekat öyle öyle.
Arkadaşlar adamlar bizi çekiyor.
Adam yükseldi, adam böyle yükseldi bak. Şöyle yükseldi. Ondan sonra ama headshot, ben de böyle. Of be.
Arkadaşlar şu anda biz bizi öldürüyorlar adamlar bizim.
Ağzını sıktıktan niye bağırıyorsunuz? Niye?
Arkadaşlar.
Böyle kulağım sağır oldu.
Pita pita.
Ya git lan, video çekiyoruz.
Şimdi editleyeceğim orayı ya. <laughs>
Arkadaşlar orayı sansürleyeceğiz arkadaşlar. <laughs> Oraya sesi çıkmayacak arkadaşlar.
Ya da sansürlemeyelim ya. Sansürlemek iki saatimiz sürer.
Arkadaşlar bak kısacası on beş like atın arkadaşlar.
on beş like değil lan.
Çok mu yapıyoruz? Laz var arkadaşlar. Laz'ın bir tane videosuna trilyonlarca like geliyor arkadaşlar ya.
Yo abartma şimdi.
Binlerce like geliyor. Doğru mu diyor? Evet.
Trilyonlarca demiyor, milyonlarca. Ben ne diyorum? Sen trilyonca diyorsun.
Milyarlar.
Has. Aa, bu, bu silah ne ya? Ama silah ne ya? Adam çok... Burada burada adam ya ben kısasın.
Ya. Sen benim arkadaşımı öldürdün ben düşünüyorum.
Nerede lan?
<laughs> İşte geliyor. Yani gelin biz canlandıralım. Ölmezsiniz de.
Gel. Gel gel gel.
Ne gel lan.
Triple kill.
Nasıl öldük lan biz?
Yenilgi.
Arkadaşlar adamlar çok iyi oynuyor ya.
Bu arada bu arada yenilgi tekrar bitecek.
Çözdüler. Arkadaşlar şu anda şu an çok kötü oynuyoruz arkadaşlar. Belki videoyu kapatabiliriz çünkü çok kötü oynuyoruz arkadaşlar. Değil mi kanka?
Benim benim telefon kasıyor ya. Şu an telefon kas.
Arkadaşlar bak. Bu bahane değil ama arkadaşlar telefonlarımız çok kasıyor. İnterneti daha yeni aldık arkadaşlar. O yüzden biraz şey olabilir. Şaka lan şaka, daha yeni almadık da arkadaşlar daha kaç günlük ve kaç yıllık da yani bu kadar.
Sen ne kadar da konuşuyorsun ya. Bir sus.
Arkadaşlar kendisi az önce var ya oyunda yenildiği için ana bacı sövüyor ya.
Kim?
Sen
Yo.
arkadaşlar o yüzden biliyor. Aa!
Ana bacı sevmiyorum ki ben.
Ana bacı sövmüyor. Ana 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 ana
Of dur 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 dur. Ananı.
Bak hala küfür arkadaşlar.
Ya adam bana tek attı, kafadan vurdu lan bana.
Ya tek attı, öldüm diyorsun. Ölmedim.
Ananı dedim o kadar. Ana geri.
Lan öldüm.
Aa ben sana ne dedim?
Headshot attı lan.
Ya çok kasıyor lan şu an bak. Şu an çok kasıyor. <laughs>
Ha arkadaşlar bak bunun beynine vereceğim şimdi ya.
Ana.
Onun beynine vereceğim arkadaşlar.
Ama gerçek o video çekerken kasıyor ha cidden. Zaten üç yüz olursak para kazanıyoruz YouTube'da. Ben para kazanıyorum zaten YouTube'da. Birazını sana vermem. <laughs> Video çekerken bazen veririm ama sana.
Ha abi ondan bana var ya Tom Post'tan tek attı.
Tek lan Tompus da lan. <laughs>
Tom Post diyorum işte, vektör, ikili vektörle. Oğlum gitsene adamı öldürsene, sen mal mısın? Yanındaki beyinsiz çok kötü oynuyor. Tek atacağım, tek tek.
Olmadı, tek, tek attım olmadı. Tek attım.
Gitsene oğlum yanında adam. Adam. O adam ben aldım işte. Arkadaşlar sizi böyle
Oh my god. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz.
ya da bir tur oynayıp kapatacağız arkadaşlar.
Yok hadi hadi konum, konuk olduğum için video hadi konuk olduğun için çok teşekkürler.
Ha bir tane.
Hayır hadi.
Benim için sen nasıl birinci sonuncuyum arkadaşlar.
Arkadaşlar hepinize bay bay, görüşürüz. Sen de bay bay de.
Arkadaşlar beş kişi öldürdüm.
Hadi bay bay.
Şaka lan şaka, görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.